Herkese tekrardan selam dostlar. Bugün sizlerle yine farklı bir Death Arena videosunda karşınızdayım. Yanımda yine abim var. Tek
Merhaba. Bu sefer sesim duyuluyordur inşallah.
Umarım yine editte altyazı koymama gerek kalmaz. Bu
Bakalım.
size yani Death Arena'yı zaten geçen videomda anlatmıştım. Yine anlatmama herhalde gerek yok. Hani kısa bir şekil aslında çok kısa özetleyecek olursam birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz. Ölünce de bir daha doğamıyoruz. Olay bu yani.
Gayet güzel bir özet oldu bence. <laughs> Yeterli. Ha bir de e, ilk otuz saniye birbirimize dalamıyoruz.
Aynen. O zaman abi başlıyoruz. üç.
Dur bekle. beş saniye. dört, üç, iki, bir. Başla.
Let's go, let's go, let's go. O da mantarları gördü. Kaç kaç kaç. Al kaç al kaç al kaç. Ben sayıyorum bu arada içimden abi. Sen sıkıntı yapma. Arkadaşlar güzel bir yer gördüm. Güzel bir yer gördüm. Zaman kaz- kazanacağım kazanacağım. Kaç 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 kaç. Tamam. Tamam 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 tamam. Tamam. Gelin şuraya. Siz de benim gördüğüm yeri umarım görmüşsünüzdür. Evet evet tamam. Ee, çok fazla karanlık fazla karanlık. Riske değer mi? Ey, çık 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 çık. Tamam.
otuz saniye geçti bu arada.
O zaman enable'da. Hop. Eğer bu part çok kısa sürerse hemen ikinci partta devam ederiz. Seni bu sefer alt edeceğim abi. Geçen videoda çok ağır bir yenilgi almıştık. Eğer bu, bundan önceki videoyu izlemediyseniz de sağ üstten çıkan linkten hemen gidip izleyebilirsiniz. Güzel o videoda, gayet güzel, gayet tatlı müziklerle, güzel editlerle yine karşınızda olmaya devam edeceğim her gün. Böyle devam edeceğiz. Abim birazdan kesmeye gideceğiz zaten. Yani bu maç bizde. Geçen maçın, maçın şeyini çıkartacağım diyebilirim size. Oo. Biraz sıkıntılı bir yerlere gelmiş olabiliriz. Hemen setimizi çekelim. Hemen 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 hemen. Koy şunu. Ee, şuradan hemen setimizi çek. Abim geldi, abim geldi. Kaç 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 kaç.
Oo, beğendim burayı. <laughs>
Aa, hayır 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 hayır.
Sen bir gir oraya bakayım içeriye doğru.
Eyvah, tuzu tuzağa çekti, tuzağa çekti. Kaç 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 kaç. Tamam.
Sen, sen orada iyice eğlen. Çıkış yok buradan.
Bence de yok.
Ben yaşarım burada yalnız. Seni bilmem de ben burada gayet güzel yaşarım.
Aa, ne yapacağım? Tamam tamam tamam. Kaç. Kaç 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 kaç. Bu maçı alacağım, bu maçı alacağım, bu maçı alacağım. Sakin ol, sakin ol Yahya, sakin ol. Sen inandığın her şeyi başarabilirsin Yahya. Alacağım, alacağım. Geliyor, geliyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ok sıkıyor, ok sıkıyor, ok sıkıyor.
Tam kazmayan var.
Biliyoruz.
<laughs>
Şaka yapıyorum. Hop hop. Eyvah, eyvah. Kaç, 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 kaç. Bu maçı almamız gerekiyor. Bu maçı almamız gerekiyor. Bundan önceki maçın şeyini çıkartacağız. Tamam, tamam.
Hayır ya, kendi tuzağıma düştüm.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Şu an görsem benim ne durumda olduğumu.
Arkadaşlar merak etmeyin, siz göreceksiniz. Çok güzel. Hmm. Hemen şöyle kazalım. İhtiyacımız olan, neden şimdi bundan kazdığımı anlamayan arkadaşlar olacak. Birazdan göstereceğim. Yani dert edilecek bir şey yok. Her şey kontrolüm altında. Şimdi bazı arkadaşlar diyecektir. Ya sen salak mısın? Niye aynı setten tekrar yapıyorsun diye. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunun defensi bundan daha fazla. Şimdi abimi bulalım. Abimi bulmadan önce yapmamız gereken birkaç şey daha var. Onu da yaptık. Let's go. Let's go. Bulacağız abimi. Bulacağız. Abimi ham yapmaya gidiyoruz. Let's go. Let's go. A
Dert etme de kendi tam olmuyor.
Sana demeli abicim.
Ha dur. Aha.
Hop. Workbench'ini kazacağım. Zaman kazanmak istiyorum. Hop. Hop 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 hop. Domates buraya gel domates.
Aha.
G G.
Çok kolay oldu ya.
O zaman ikinci part olsun mu? Ne diyorsunuz?
Olsun bence de.
Tamam zaman arkadaşlar, ikinci partta devam ediyoruz. İkinci partla tekrar karşınızdayız dostlar. Bu sefer hızlıca başlayalım abi.
Başlayalım da hani sen mavi olacaktın?
Abi e, olacaktım diyelim.
O benim diğer karakter de kırmızı olmadı ki bu şimdi böyle.
Neyse neyse. O zaman başlıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir.
Üç,
Let's go.
go.
Arkadaşlar hemen odun toplayarak başlayacağım yine yapacağım şeylere. Kas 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 kas. Abim de zaten aynı şeyleri yapacağını tahmin ediyorum.
Bu arada e, hepinize çok teşekkür ederim. Yani videoma like atmışsınız. Çok sağ olun. Eğer böyle güzel like'lar gelmeye devam ederse video çekmeye böyle zaten çekeceğim. Daha böyle benim sizin like'larınız çekme isteğimi arttırıyor. Zaten siz like atı, nasıl like atacağımı benden daha iyi biliyorsunuz. Hemen şöyle crafting table'ımızı koyalım. Ya workbench ama ben crafting table diyorum. Çünkü neredeyse aynı işe yarıyor. Hemen şöyle gidelim. <gasps> Abi ne buldum? Tahmin et.
Nasıl tahmin edebilirim? Bilmem. Chest mi?
Arkadaşlar bu oyunda gerçek nadir çıkan canlardan birisi. Pinky bulduk.
Hadi.
Bu oyunda en nadir çıkan ikinci veya birinci slime olması lazım. Birincisi Rainbow Slime.
Onu zaten çıkartamayız bu oyunda.
Aynen. Hemen şu Pinky'yi keselim.
Ben daha güzel bir şey çıkardım.
Şu Pinky ile uğraşmaktan. Neyse. Hemen şu Pinky'yi aşağı alabilirsem.
Bu arada enable yapalım mı artık? Bir P V P açar mı?
Sanki bir tık açmamız gerekiyor gibi.
Bana da öyle gibi geldi de. Hemen zırhı çekince yapmışsın zaten.
Tamam. Bir gold düşürdük. Gayet iyi Pinky'nin içinden. Hatırlarsanız bundan önceki tur, yani bir önceki videoda iyi paramız vardı ama abim bizi alt etmişti. Ama şu an durum eşitlendi ha abi. Ne yapacaksın? Bu tur yenen öne geçecek.
Evet.
Yani kazanan ben olacağım, haberin olsun.
Ok. <laughs> Olmayacak öyle bir şey.
Göreceğiz.
Çok kendini şey yapma yani.
Arkadaşlar yeterince malzeme topladığımızı düşünüyorum. Hemen biraz da keşif yapalım.
Oh. On chest.
Gel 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 gel.
Kaç tane chest buldum şu ana kadar bir bilsem var ya.
O bulduğun chestleri var ya. Çok severim ben.
Evet. Ben de çok severim.
Oo, buradan geçmesi işkence ya. Geçeceğiz ama. Ah, tam geçtik. Arkadaşlar en sevdiğimiz biyomu bulduk. Aa, aa, o hem de çok güzel bir şey bulduk. Hadi güzel bir şey. Ee, kötü. Yapacak bir şey yok. Her zaman iyi olmasına gerek yok çünkü. Şunu şöyle kas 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 kas. <gasps> Evet, istediğim şeyi buldum.
Tamam. Bu kadar.
İstediğim şeyi buldum.
Bu kadar kafi benim için burada takılmak.
Benim için de yani lootluyoruz be abi. Göreceğiz zaten. Şuradan hemen şunu da açalım. Yani niye bu kadar gereksiz itemler çıkıyor ya? Arkadaşlar birisi babamın gereksizliğini anlatabilir mi? Yoksa kafayı yemek üzereyim. Neyse.
<laughs> Az kalsın ölüyordum var ya.
Harbi mi?
Evet.
İşte koyarım ekrana şimdi. Hmm. Arkadaşlar buradan ilk videoda yaptığımız taktiği yapacağız.
Ya var ya.
Yine çok basit bir yeniliş oldu bizim için.
Ya bu, oğlum bu da sayılmaz. Bu da çok kolay oldu.
Tam o zaman üç.
Var ya dört tane chest açmıştım. dört, dört.
Aga be. Neyse.
dört tane, dört.
O zaman son ve üçüncü partta karşınızdayız. Efendim. Üçüncü partta görüşmek üzere. Üçüncü ve son partla karşınızdayız efendim. Ee,
İnşallah son.
bundan önceki iki part abimi çok güzel hezimete uğratmıştık.
Ya oğlum kendi kendime öldüm ya.
Abi git ya.
Tamam ilk part kabul. O hareket ettin. Çakallık yapma.
Tamam tamam. O zaman bu partı yen. Bundan önceki iki partı da sen yenmiş sayacağım lan. Var mısın?
Yokum. <laughs> Dilenciliğe hiç gerek yok. <laughs> Ben zaten bundan sonraki videolarda sana yetişirim.
Göreceğiz o zaman. Doğan şimdiki durumluk iki bir. Seni güzel bir tekrar bir yenelim de üç bire çıkartmamız lazım. O zaman üç, iki, bir, let's go.
Aa, yanlış tarafa gittim. Neyse.
Hop. Nice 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 nice. Peşimden gelmeyi bırakır mısın canım?
Sen benim peşimden gelmeyi bırak. Arkada ben olabilirim ama tek yapman gereken sağa dönmek.
Gemi sinema izlemiyorsun bakıyorum. <laughs> Bu, bu iğrenç espriye karşı kimsenin bir yanıtı olamadı.
<laughs> Kardeşim sen devam edebilirsin istersen ya.
Hop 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 kap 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 kap.
Bana gelmedi.
Tamam. Şu an birazcık internette sıkıntı olmuş olabilir arkadaşlar. Tamam, şu an tekrar iyi. <gasps> Kaç kaç. <laughs> Sen onunla uğraştır.
Sana, sana getirdim onu oğlum.
Sen onunla uğraştır.
<laughs> Benim çok umurumaydı.
Gel lan sen. Lan hala peşimden geliyor. Hop. Tamam tamam. Kaç, abime saldık onu. Yes. <laughs> Eyvah. Bir tane saldık, üç tane geldi. Adaletin bu mu dünya? Eyvah. O dört tane oldular. Has. Kaç.
Kaç kaç. Ölüyoruz arkadaşlar. Hayır, bu kadar hızlı olmamalıydı. Part üç bu kadar hızlı bitmemeliydi. O kadar iddialar koydum ortaya. Böyle mi bitecekti? Hayır. Böyle bitemez. Hayır, böyle biterse gerçekten çılgın çıkarım. Yapma yapma.
Çıldırıyorum.
<gasps> Oo abi şu an durumumu görsen. Neyse videodan izlersin. Etrafımda en az yedi tane Eater of the Souls cirit atıyor.
Ne güzel işte. Of.
Oh arkadaşlar yine
O planım tam olarak işe yaradı.
Yahya Moment öyle bir andır ki. Geldi. Ee,
Of. Hadi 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 Guide reis alırsın. Alırsın reis. Reis atsana ok. Ok at.
şu an kulaklıkla izleyenler G G. Neyse. Biz
Vallahi oynamayı bilmiyorlar ya.
tamam abi tamam. Bu arada enable yap ha.
<laughs> Biraz geç oldu sanki ya.
Neyse.
Ne dersin?
Bir tık. Of arkadaşlar çok iyi. Abi ne yapıyorsun? <laughs> Tamam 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 arkadaşlar istediğimiz malzemeleri topladık.
Bir fark.
Bunlardan nasıl kaçacağım hakkında zerre fikrim yok. <gasps> Kılıç Godly geldi.
Bala bak ya.
Arkadaşlar Godly en iyi ikinci kılıç seviyesi. Görüyorsunuz. on iki buraya. Abimin içinden bir tek geçeceğiz gibi ha. Arkadaşlar böyle farklı oyundan çekmemi istiyorsanız like atabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Sizin kararınız. Beğenmediyseniz de dislike atın geçin yani ne diyeyim. <laughs> Allah'ım. Eğer böyle yorumlarınızı eleştirici, eleştirel düşüncelerinizi belirtmek isterseniz orada yorumlar var. Yorumlara yazın. Zaten siz benden daha iyi biliyorsunuz bunları. Sonra neyse ya. Çok da anlatmaya gerek yok. Zaten izleyen izliyor bizi. Abi bu arada senin şansın yok. Çünkü ben malzemeleri topladım. İçinden geçmeye geliyorum.
Hoş geldin.
Eyvah. Arkadaşlar bu buradan vurmuyor. Çok tehlikeli ya. Çok tehlikeli. Eyvah. Şu kılıç buradan artık vurur mu? Vuruyor. Tamam çok iyi tamam. Of tamam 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 tamam. Bayağı bir etrafta souls kesmemiz gerekecek.
Kötü çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü.
Arkadaşlar bu kılıç çok şansımıza geldi ya. <gasps> Ölüyorduk lan yine.
Hadi bir var değil.
Aa bordo bereliler çıkıyor.
Gerçi bunlardan olmuyorlar ya var değil.
Eyvah. Büyükleri daha büyük sıkıntı. Oo birikiyorlar ya.
Hızlı hızlı. Güzel güzel güzel.
Birisi gidiyor, birisi geliyor. Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok.
Hop. Yukarı. Yukarı.
Kaçın. Kaç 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 kaç.
Başardık. Başardık, tamam.
Kaç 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 kaç. O arkadaşlar paçayı bir tık yırttık. Bir tık yırttık. Peşimizden gelenler var. Kaç. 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 Oh be, sonunda iyilik yüzü görüyoruz. O neydi öyle ya?
Bakalım bunun karşısında ne varmış.
Hop. Arkadaşlar yarın veya ondan sonraki gün toplam yüz aboneye özel Terrarianın hikayesi videosu çekeceğim. Hepsi sizin sayenizde oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Ama şu an bunu düşünmek yerine abimi bulmaya çalışmak mantıklı olur. Setini çekmiş zaten. Hemen şöyle gidelim.
Var ya, sırf şu şeyden bakma diye giymeyeceğim seti sen gibi öldürene kadar artık.
Göreceğiz. Bu arada ne kadar çok su, atım, su akmış lan. Spam full su olmuş biliyor musun?
Ha, ben de bak. Oo yok artık. Geçmiş olsun. Of. Hiç hoş olmadı bu.
Hiç.
Senin, senin envanteri gördüm ve kötü oldum.
Setim çok güzel parlıyor değil mi böyle?
Hı hı.
Seni yenmek için. Bu bu savaş Sağ ve geminin savaşıydı. Tarihin tozlu sayfalarına karışacak olan bu savaş iki bin otuz iki yılında yapılmıştı. O zamanlar dünya büyük bir felakete sürüklenmişti. Dünyamız e, tepe taklak olmuştu. Ama iki büyük kahraman <clears throat> gemi ve sağ bu sava
Oo, hayır. Şaka yapıyorsun.
bu
Hayır. Çok kötü, çok kötü o.
savaşı durdurma.
Bayağı kötü bir şeyler oldu ya ya. Senin için de benim için de.
Ne oldu?
Gerçi benim için şu an o kadar değil de.
Bu iki kahraman ilk başta dünyayı kurtarmak için uğraşsalar da onların da gözünü para hırsı bürümüştü. Kim kazanacaktı? Gemi mi? Sağ mı?
Evet arkadaşlar, bu da böyle saçma bir hikayemdi. <laughs> Tamamen kafadan sallama. Abim burada lan. Daha yeni fark ediyorum. Abi P V P açmamış.
<laughs> Dur dur dur. Ben de diyorum niye sana vuramıyor?
Of abi ya. Yavaş yavaş iniyorum arkadaşlar. Tuzak kurmuş olabilir. Tam bıçak fırlatıyor. Hmm, bizim de ona karşı kozlarımız var elbet. Tamam tamam. Eyvah. Tamam, yardırıyoruz. İyi vuruyoruz, iyi vuruyoruz. İyi vurduğumuz falan yok, kaç. <gasps>
Gerçi yine de şansın yoktu da.
Bu böyle bitmemeliydi be.
Bu her maç kısa değil oğlum, artık bununla böylesi. Acaba yani böyle olası varmış daha doğrusu. Yine konuşamıyorum.
Sıkıntı yok.
Ben de daha neler neler vardı. Os video bitirek mi?
Gel o zaman videoyu bitirelim.
E şurada şey mi var? Glowing mushroom falan var. Orada bitirelim.
Evet, burada glowing mushroom yok abi. Karanlıkta kaldım abi. Işık tut.
Corruption varmış. Gel.
O
Ha, bunun etrafına bitirek hatta gel. Buraları kesersin.
e, lütfen şey koy.
Buraları kesersin dediğim kesme.
Yeter abi. Eğer videomuzu sabote etmeye çalışma ya.
Sabote etmiyorum ki. Buraları kesersin oğlum.
Tamam.
Gel.
Arkadaşlar, bu videomuzda
<laughs>
bu videomuzda böyle sonuçlandı. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.